Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Dün akşam kalan sorular yetişmedi. Şimdi kalan sürede bunları halledelim. Şöyle bakın 5. soru var. 3D yayınlarının çözümlerini yapıyorum. Şekil 1'deki doğrusal bir çizgi üzerinde birer yüzeylerinin alanları 225 ve 144 olan kare şeklinde iki karton verilmiştir. Kartonlar şekil 1'deki konumlarındayken alanı 225 olan karton sabit kalmak üzere alanı 144 olan karton 40 cm hareket ettirildiğinde kartonların birer kenarları şekildeki gibi çakışmaktadır. Şu şekilde çakışmaktadır. Buna göre şekil 1'deki kartonlar arasındaki uzaklık kaç santimetredir demiş. Yani şu mesafeyi sormuş. Şimdi 144 12'nin karesi bir kenar 12. 225 15'in karesi bir kenar 15. Şimdi bunu bakın böyle sağ tarafına, pembenin sağ tarafına taşımışlar. O zaman bu 12 buraya gelecek. Şimdi toplamda 40 santimetre hareket ettirilmiş, yani şu mesafeden bahsediyor 40 santimetre olarak. Dolayısıyla 12 ile 15'i toplarsak 27. Bunu da 40'tan çıkardığımızda cevabı bulabiliriz. Cevap 13 gelir. Bu kadar. Kolay bir soruydu. Bu tip soruları kaçırmamanız lazım. Evet, sınavda çok dikkat gerektiren sorulardan biri de buydu. Hatta sormuştunuz, çözmüştük arkadaşlar. Ama belki denk gelmeyen olabilir. Bir daha bir üzerinden geçelim. Şimdi burada rüzgar türbinleri var. Ürettikleri enerjilerden bahsetmiş. Mesela şuradakiler 1 megawatt enerji üretiyormuş. Buradakiler 1,5 megawatt enerji üretiyormuş. Bize yani şu yolların eşitliğinden bahsetmiş. Bu yollar eşitse 250 ile 300'ün ekokunu alacağız. Ekokunu bakın şöyle alabilirsiniz. 10'a böldüm. 30 kalır, 25 kalır. 5'e bölerim, 6'ya 5 olur. 5'e bölerim, 1 olur. Sonra 6'ya direkt bölebiliriz. 1 olur. Buradan 10 kere 5'ten 50, 5 kere 6'dan 30. 30'la da 50'yi çarparsak 1500 geliyor. Demek ki bu yolların uzunlukları 1500'müş arkadaşlar. Şimdi 1500'ü 300'e bölersek buradan 5 gelir. Bu 5 tane boşluk var demektir. Yani boşluk sayısının bakın bundan bir fazlası kadar direk vardır. Buna dikkat etmek lazım. Burada bile bakın görselden bunu anlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane direk var ama 3 tane boşluk var. Şimdi bu 5 boşluk sayısı olduğu için buna 1 ekliyorum. 6 geliyor. Burada 6 tane direk var. 6 çarpı 1,5'tan 9 megawatt burada enerji üretilir. 1500'ü 250'ye bölersek 6 gelir. Boşluk sayısı bu. Buna 1 ekliyorum. 7 tane direk geliyor. Her biri 1 megawatt enerji üretiyordu. 7 kere 1'den 7 de buradan geliyor. 9 ile 7'yi toplarsak 16 megawatt cevap geliyor arkadaşlar.
Mesela bir tahtayı da kestiğiniz zaman kesme işleminin bir fazlası kadar parça oluşuyordu. Aynen bunun gibi düşünebilirsiniz. Evet, bir başka soru şöyle. Evet, eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır demiş. Eğim M ile gösterilir. Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Eymen yukarı kareli zemine verilen sarı renkli üçgenin bir köşesi ile mavi renkli üçgenin bir köşesini birleştiren bir doğru parçası çiziyor. Buna göre Eymen'in çizdiği doğru parçasının eğimi en az kaçtır demiş. Cevap B şıkkı olacak. Neden? Şimdi mesela burada herhangi bir iki köşeyi birleştirebilirsiniz. Şimdi eğim dikey bir yatay olduğu için dikey mesafe ne kadar az, yatay mesafe ne kadar çok olursa sizin eğiminiz o kadar az çıkar. Onun için mesela buradan şunu diyelim ki birleştirdiniz. Bunun eğimi mesela şöyle birleştirdiğiniz zaman şu köşeyle bakın ikinci çizdiğim doğrunun eğimi daha azdır. Çünkü burada bakın ilkine göre yatay mesafe büyüdü. Şuradan bir dik üçgen oluşturursak şöyle 1, 2, 3 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası oluyor. Buradan 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 geliyor. Zaten şıklara baktığınızda 1 bölü 2'den daha küçük bir değer yok. Onun için doğru cevap B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, diğer soruya bakalım. Her öğrencinin sadece bir yarışa katılabildiği akıllı ulaşım, drone, robotik ve robotik isimli 4 yarışmaya 609 öğrenci katılmıştır demiş. Bu yarışmalara katılan kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımı daire grafiğinde, drone, robotik ve robotik yarışmalarına katılan kız ve erkek öğrenci sayıları ise sütun grafiğinde verilmiştir. Yani burada bakın 4'ü yok. 3 yarışmayla ilgili bilgiler var. Burada ise 4 yarışmayla ilgili kız erkek dağılımları var. Buna göre akıllı ulaşım yarışmasına katılan kız ve erkek öğrenci sayıları farkı kaçtır demiş. Şimdi burada bayağı bir işlemimiz var arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Ne yapacağız? Bir düşünelim. Şimdi bize kız ve erkek öğrenci sayıları farkını soruyor ya. Öncelikle akıllı ulaşım oyununa katılan kaç kişi var? Bunu bulmamız lazım. Onu da bakın şuradan drone yarışmasına 150 kişi katılmış. Robolik 200. 70, 50 de buradan 120 de robotiğe katılmış. Şimdi bu üçünü toplarsak 470 geliyor. Toplam 630 kişiydi. 630'dan bunu çıkartıyorum.
6, burada kaldı 5. 160 kişi kalıyor. Demek ki akıllı ulaşım bölümüne 160 kişi katılmış. Şimdi burada erkek kız dağılımları vardı ya. Bizim tek tek erkek ve kız sayılarını bulmamız gerekiyor. 70, 170, 70 de bu 240 yapıyor. 3 yarışma 240. 80, 180, 50 de bu 230. Burası da 230 yapıyor. Şimdi toplam bakın 630 kişi arkadaşlar. 160 dereceli kısmı erkekti bunun. 360'da 160'ı kaç eder diye düşüneceğiz. Sıfırları atalım. 9'a böldüm 4. 9'a bölsem 70. 16'yı 4'e bölsem 4. 70 kere 4'ten 280. Yani 280 kişi var burada. Bu 280'den 230'u çıkartıyorum. 50 kişi kalıyor. Sonra 630'dan da bu 280 erkek vardı. Bunları çıkartalım. Kızların sayısını bulalım. 13'ten 8 çıktı 5. 5'ten 2 çıktı 3. 350. 350'yi çıkartıyorum. 240'ı çıkartıyorum 350'den. 110. 110 kişi kalıyor. İşte akıllı ulaşıma kalan kız ve erkek sayıları 110'a 50 kalıyor. 110'dan 50 çıkartıyorum. 60 olarak buluyorum arkadaşlar. Bu kadar. Evet, Berke bir mobil hat paketi için aylık 385 TL sabit ücret ödemektedir. Paketindeki konuşma ve internet aşım ücretlerine ilişkin doğrusal grafikler aşağıda gösterilmiştir. Şubat ayında 200 dakika konuşma aşımı ve 3 GB internet aşımı yapmıştır. Buna göre Berke'nin Şubat ayı ödemesi kaç Türk lirasıdır demiş. Evet, şimdi bakın 5 dakikasına 4 TL ücret ödüyor. 5 dakikaya 4 TL. O zaman 200 dakika aşmış. 200 dakikaya kaç öder diyeceğiz. Bu bunun 40 katı. Bunun da 40 katını alırsak 160 TL gelir. Diğer taraftan 1 GB 60 TL'ymiş. O zaman 3 GB 3 kere 60'tan 180 TL olacaktır. 180'e konuşma aşımı olan 160 TL ekliyorum. Buradan 340 geliyor. Bir de sabit ücret vardı. 185 lira. Bunu da eklerseniz 525 geliyor. Doğru cevap C şıkkı oluyor arkadaşlar.
Evet. Aşağıda birim kareli zemin üzerindeki koordinat sisteminde KLMN isimli 4 şehir modellenmiştir. Bu modeldeki koordinat sistemine göre güzergahı y eşittir x artı 2 doğrusu boyunca olan bir otobüsün varış noktası KLMN şehirlerinden biridir. Buna göre bu otobüsün varış noktası olan şehir aşağıdakilerden hangisidir? Hocam birkaç soru kaldı, sonra bitiyor. Şimdi varış noktası olan şehir hangisidir demiş. Bakın denklemi vermiş ya, biz şöyle buluyorduk doğru grafiğini. X'e mesela 0 verdiğimizde y değeri burada 2 çıkıyor. Y'ye 0 verdiğimizde x değeri 2 karşıya at, eksi 2 çıkıyor. Yani y eksenini 2'de kesecek. Şöyle bakın. X eksenini eksi 2'de kesecek şekilde bir doğru çizeriz. Şöyle bakın çaprazlardan geçiyor. Evet, buradan devam edince bakın K şehrinden geçtiği için doğru cevap K olacak. Yani A şıkkı olacak. Bu kadar. Kaç sorumuz kalmış? Bakalım. Evet. 4 sorumuz kalmış. Evet, ördek sorusuna bir bakalım. Evet. Kareköklü sayılarda sıralama sorusuydu bu. Şimdi demiş ki bakın A noktasındaki anne ördeğin C ve E noktalarındaki yavrulara uzaklığı kök 45. Buraya kök 45. E'dekine uzaklığı kök 125'miş. Evet, bunu 9 çarpı 5'ten 3 kök 5 olarak yazarız. Bu da 25 çarpı 5'ten 5 kök 5 olur. Şimdi buraya 2 kök 5 kalıyor. Yavrular arası uzaklıklar eşitmiş. O zaman 2'ye bölersek kök 5 kök 5 bunlar paylaşır. Şimdi bu kısım 3 kök 5 olduğundan kök 5'i çıkartıyorum. Buraya 2 kök 5 kalıyor. Şimdi soruda diyor ki D noktasındaki yavru ördeği anne ördeğin hemen arkasında olacak şekilde çizgi üzerinde x santimetre öne alıyor. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. D noktasındaki ördek. Şu ördeği. Şimdi 2 kök 5 en azından 2 kök 5 ilerletmesi lazım. O zaman 2'yi içeri atarsak 4 kere 5'ten kök 20 geliyor. Yani kök 20'den büyük olacak. Ya da kök 20 bizim değerimizden küçük olacak diyebiliriz. Sonra 2 kök 5, 2 kök 5 daha 4 kök 5, 4 kök 5'ten de küçük olacak diyebiliriz. 4'ü içeri atarsak 16 çarpı 5'ten kök 80 geliyor. Kök 20 ile kök 80 arasında sadece kök 59 var. Onun için doğru cevap B şıkkı olacak.
Evet, burada bir soruyu atladım. Bunu daha sonra bakarız, inceleriz. Evet, şu kolay bir soruydu. Yukarıda verilen paketin içindeki çikolata sayısının 5 fazlasının çeyreği 50'den küçük değildir. Buna göre paketin içindeki çikolata sayısı x olmak üzere x'in alabileceği tüm değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Yani sadece eşitsizliği yazmamız yetiyordu. Çözmeye gerek yoktu. Şimdi çikolata sayısını bilmiyoruz. Bu x olsun. X'in 5 fazlası x artı 5 çeyreği bölü 4 50'den küçük değildir demiş. Demek ki büyük ya da eşit olacak. Yani büyük eşittir 50 dememiz yeterli. Bu şekilde yazarız. Bu da D şıkkında var. Evet. Bu soruda bakın çok uzun bir soru gibi görünüyor ama aslında kolay bir soru. Yani bu uzun sorular biraz biliyorsunuz göz korkutmak için. Bunları dikkatli okursanız rahatlıkla yaparsınız. Mesela bir örnek de var burada. Örnekleri iyi anlarsanız daha kolay olur. Mesela demiş ki A noktası sırasıyla 1, 4, 5, 2 kodlarına göre hareket ettirilmiştir. Mesela 1'e baktığımızda bir birim aşağı hareket ettiriyorsunuz. Bakın bir birim aşağı gitmiş. Sonra 4 geliyor. 4 birim sağa. 1, 2, 3, 4 birim sağa gitti. 5 birim yukarı. 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarı. Sonra da sola 2 birim şeklinde. Yani mantığı bu. Bu mantığa göre B eksi 3'e eksi 3'e 2 olacak şekilde 1, 3, 4, 2 kodlarına göre bir çizim yapıyor. Buna göre son durumda Ege'nin çizimi bitirdiği noktanın koordinatı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada öncelikle koordinat düzlemini yani x ve y eksenlerini bulmamız lazım. Şimdi x değeri eksi 3 ise bu y ekseninin 3 birim solundadır. Onun için sağa doğru 3 birim gidiyoruz. Y ekseni bakın buradan geçecektir. Sonra y'si 2 ise bu x ekseni 2 birim üstündedir. Aşağı doğru 2 birim gittiğimizde şöyle şuradan geçecek demektir. Yatay eksen. Evet, şimdi gelelim kodlamalara. Mesela sarı 1. Sarı sola götürüyordu. Bir birim sola götüreceğiz B'yi. Şöyle pardon, şöyle sola gideriz bir birim. Düzeltelim. Hatta şunları ısırın, karışıklık olmasın. Sonra 1'i hallettik. Bir birim sola gittik. 3 mavi. Mavi de yukarı gidiyorduk. 3 birim yukarı gidiyoruz. 1, 2, 3 birim. Sonra 4 var. Kırmızı 4 sağa götürüyormuş. 4 birim sağa gidiyoruz. Son olarak da 2 yeşil. Yeşil aşağı götürüyordu. 2 birim aşağı gidiyoruz. O da şu noktaya geliyor. Şimdi bu nokta bakın 1, 2, 3 oluyor. Y ekseni tam 3'ün üstüne geldiği için bu noktanın koordinatları 0'a 3'tür. Çünkü y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisi 0'dı. Onun için doğru cevap D şıkkı olacak arkadaşlar.
Evet, yarınki denemenizden önce veya bugünkü denemesine girecek arkadaşlar da bugünkü denemeden önce bu çözümleri umarım dinlemişlerdir. Anlamadığınız yerde tekrar bakabilirsiniz. Herkese sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.